Girişimcilikte, eee, işi tanımlamak, eee, nasıl mümkün? Eee, aslında her konu başlığında hepimizin mutlaka ve mutlaka, eee, belli, eee, soruları, daha doğrusu doğru sorular, doğru sorular kitini oluşturmamız gerekiyor. Aynen girişimcilikte, eee, olduğu gibi. Girişimcilikte de işi tanımlamak için doğru soruları sormak gerekiyor. Ne soracağız yani bu işi tanımlayabilmek için? Bir, ihtiyaç analizini yaptık mı? Nasıl bir ihtiyaç analizi yapılacak? Çözülecek sorunlar nedir? Biz bu işi yaparak hangi sorunlara çözüm, eee, buluyoruz? Bunlara bakacağız. Bir diğeri, eee, market potansiyeli, eee, pazarın potansiyeli nasıldır? Eee, potansiyel market nedir? Eee, buna bakıyor olacağız. Pazar, eee, sabit bir pazar mıdır? Girmek istediğimiz pazar sabit bir pazar mıdır? Büyüyen bir pazar mıdır? Ve, eee, pazar payı hedefi nedir? Eee, bizim yapmış yapacağımız olan işle alakalı pazar payı hedefimiz nedir? Bu alanda, pazarda nasıl bir konumu kendimize hedefliyoruz? Rekabeti, rakip analizini, eee, mutlaka yapıyor olacağız. Hangi rakipler var? Bu ihtiyaçlar ne ölçüde gideriliyor? Niş bir market mi? Yani çok dolu, doygun bir market mi? Yoksa ihtiyaç son derece ihtiyaç duyulan, eee, bir market mi? Satış, eee, bu pazara ilk defa girecek olan biz miyiz? Bütün bunları mutlaka bu soruların cevaplarının verilmesi gerekiyor. Hangi satış kanallarıyla yapıyor olacağız? Bunlara bakmak lazım. Eee, eee, online mı satıyor olacağız yoksa mağazacılık yoluyla mı satacağız? Tabii ki işin tipine göre üretim yapılacak mı, yapılmayacak mı da tamamen, eee, eee, tamamen hani, eee, iş, eee, sektöre göre ve işin tipine, faaliyet konusuna göre, eee, farklı yanıtlar verilecektir. Eee, bu o, satış kanallarını belli bir süreyle, eee, planlayabiliriz. Yani belli bir süre, şu kadar süre şu kanaldan, şu kadar sürede, eee, diğer ilave kanallarla birlikte veya kanal değiştirerek diye yine bu, ııı, kalıcı mı sorusunun cevabını vermek gerekiyor. Yapmış olduğunuz işin size ve ekibinize uygun olup olmadığına ilişkin, eee, eee, olduğunu mutlaka anlamak gerekiyor. Örnek vereyim, mesela benim yaptığım işte ben çok meraklı, öğrenen, farklı konuları öğrenmek isteyen, bununla ilgili efor gösteren birisiyim. Eee, ve, eee, bunları paylaşmayı, bu gelişim yolculuğunu birlikte, eee, yapmayı çok seviyorum. Almayı, vermeyi bu anlamda paylaşmayı seviyorum. Dolayısıyla bu bana çok uygun bir iş, yaptığım bir iş. Benim ekip arkadaşlarımda da aradığım özellikler yine bu anlamda bunu sevip sevmiyor olması, buna, eee, kendi, eee, E, ne diyelim, e, bunu bununla ilgili bir self motivasyonunun yüksek, e, e, olup olmamasıyla alakalı bu kriter son derece önemli. Uygun mu değil mi, e, konusu önemli. Buna bakmak gerekiyor. İş modeli ve stratejisini oluşturmak. Nasıl bir iş modeli kurgulayacaksınız? Biraz önce bahsettiğim stratejik bir bakış açısıyla yol haritasını, e, çıkarıyor olmak, bunu hazırlamak. Müşteriye nasıl bir değer sunacaksınız? Yani müşterinin ihtiyacını tespit ettiniz, müşteriye nasıl bir değer sunacaksınız? Bu tanımlamaların da doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. İlla bunun bir kişinin oturup çalışması gibi bir durum da söz konusu değil. Bir ekip olarak da çalışılabilir, beyin fırtınası yapılabilir. E, bu, e, çok farklı potansiyellerdeki arkadaşların hiç bilmedikleri konularla, hiç tecrübe etmedikleri konularla ilgili çok güzel fikirler, yaratıcı fikirler sunabildiğini de unutmamak gerekir. Ön yargılı olmamak gerekir. Bunlara da kıymet vermek gerekiyor. Bize ve yatırımcıya nasıl bir para kazandıracak? Yani finansal bir, e, projeksiyonun yapılması gerekiyor. Eğer yatırımcı varsa, yatırımcı yoksa biz nasıl bir maliyet harcayacağız? Bunun karşılığında da ne tip bir finansal projeksiyonumuz var, planımız var. Bunlara bakmak lazım. Yine, e, işli işi, e, rakiplerden farklı kılacak neler var? E, bunları, e, bir değerlendirmek lazım. E, aynı, e, ihtiyaçları, müşteri ihtiyaçlarını tespit ettik. Bu ihtiyaçları tespit eden rakipleri, e, ihtiyaçları karşılayan rakipleri de tespit ettik. Burada nasıl bir farklılaşmamız söz konusu olacak? Nasıl bir değer yaratıyor olacağız? Bunun farkında olma, rakipten farklılaşma konularının da mutlaka bir başlık şekilde, e, başlık, e, şeklinde değerlendirilmesi, çalışılması gerekiyor. E, bunun dışında bu o, faaliyetleri engelleyebilecek neler olabilir? Bu faaliyetleri destekleyecek neler olabilir? E, tüm bunları tek tek bu soruların cevaplarını vermek gerekiyor. O, e, tüm, e, e, potansiyeli yüksek olan etrafınızda tespit ettiğiniz ve bu anlamda yaratıcı katkılarına inandığınız kişileri de bu, e, sürecin içerisine dahil etmek, bu sorulara yanıt verirken bunları mutlaka, e, bu konu, bu şeyleri de, e, deneyimli ve iyi bakış açılarını da bunların içerisine alıyor olmak, e, bu çalışmaların içerisine alıyor olmak son derece önemli. Tehdit ve fırsatlar, güç, e, gücümüz, e, ve, e, zayıf yönlerimiz neler olabilir? Yani daha doğrusu SWOT analizde, stratejik yol haritasında zaten bunların hepsi tek tek değerlendiriliyor. Burada Eee, bunun, eee, dışında da bütün bu, ııı, işletmenin, eee, tamamının, yani sadece o faaliyete ilişkin değil, işletmenin tamamının, eee, tüm, eee, kaynaklarının, maliyet, eee, unsurlarının ve yatırım büyüklüklerinin bu plan çerçevesinde, eee, sıralanması, hani bunların, eee, değerlendirmelerinin yapılıyor olması ve bunların başarıya olan etkilerinin de ayrıca değerlendirilmesi iyi olacaktır. Videonun başında söylediğim gibi tüm aslında çalışma başlıklarında girişimcilik olsun, yönetim olsun, liderlik olsun, departman head'liği olsun, bütün bu, ııı, eee, şeylerde, pozisyonlarda, eee, mutlaka ve mutlaka bir soru listesinin olması gerekiyor. Yani ben herhangi bir pozisyona geldiğimde gerek profesyonel gerekse kendimi yapan birisi olaraktan hangi soruların yanıtlarını aramalıyım diye bu soru listelerinin mutlaka herkesin önünde olması gerekiyor. Bu, ııı, hazırlıklar, eee, hazırlıkların yapılması gerekiyor. Bunlarla ilgili yine sormak istediğiniz bir şey olursa memnuniyetle lütfen, eee, bana dönün. Bununla ilgili size ilk fırsatta geri dönüş yapıyor olurum. Emm, ayrıca bir de bu girişimcilikle ilgili, eee, güzel yazılan kitaplar da var, kaynaklar da var. Çok uzun uzun, eee, bütün bu bahsettiğim özet başlıkların, eee, daha detaylı açıklamaları da söz konusu. Eğer arzu ederseniz hani bu anlamda kitapları da araştırıp destek de almanız mümkün olabilir. Herkese kolaylıklar, başarılar diliyorum. Saygılar ve sevgiler. Hoşça